Evet arkadaşlar, bugün gezginler virüslü mü ona bakacağız. Hemen URL'sini yapıştırıyoruz. Enter'lıyoruz. Şu an bir saniye. Gene böyle bir şey oldu. Ne? Bir saniye arkadaşlar. Şu an gezginler error verdi aga. Bir tekrar arkadaşlar, virüs total bunu bile kaldırmadı yani. Virüs total kaldırmıyorsa ne kadar içinde virüs var. Göreceğiz. O zaman buradan IP adresine yapıştırırız. Biz de böyle yaparız. Evet arkadaşlar. Bunda da virüs var. Bakın, gördünüz mü? Security bir virüs var arkadaşlar. Öbür virüs şey daha kötüydü. Ama bunda da bir malicious virüsü var. Yani bu da tehlikeli bir virüs. Arkadaşlar, bir siteyi daha keşfettik. Gezginler hep sevdiğimiz site bu sefer.